Merhaba sevgili Lig Radyo takipçileri. Sarper Can Ayaz'la birlikteyiz ve EuroLeague Final Four değerlendirmesi yapacağız. Ve değerlendirmeye de aslında Fenerbahçe Panathinaikos eşleşmesiyle başlayacağız. Gergin başladı Berlin. Bizim bir önceki yayına girmeyen kaydımızın aslında manşeti buydu. Şimdi bir tarafta sürprizi gerçekleştirmiş bir Fenerbahçe, diğer tarafta da beklentiyi son düzlükte karşılamış bir Panathinaikos var. Oyunu ve stratejiyi nasıl değerlendirirsin sevgili Sarper Can Ayaz?
Sezon ortasında tabii takımı teslim alan bir Saras Jasikevicius'tan bahsediyoruz. Kendi oluşturmadığı kadroyu Final Four'a taşımayı başaran bir Saras Jasikevicius'tan bahsediyoruz ve her ne kadar Barcelona ile şampiyonluğa ulaşamasa bile o takımı hep bir Final Four'da görmemiz ve Final Four tecrübesi olan bir Saras Jasikevicius'tan bahsediyoruz. Şimdi Monaco serisinden bir yola çıkalım istiyorum sevgili Erke Tümer. Evet, saha avantajı Monaco'daydı. Lakin serinin ince detayına kadar çalışan, ilmek ilmek çalışan bir Saras izlediğimizi söyleyebilirim. Jonathan Motley'den faydalanamadık biliyorsun. 5. maçta 9-10 dakika sahada kaldı ve Jonathan Motley'nin dönüşüyle beraber en önemli kozlardan bir tanesi olacak Panathinaikos karşısında Motley'nin dönüşü FenerbahçeBeko için ve sürekli bir şapkadan tavşan çıkardığına da şahit olduk aslında Saras Jasikevicius'un. Motley'nin yokluğunda 5 numarada Sestina'yı gördük. 5 numarada Nigel Hayes Davis'i gördük ki zaten en iyi 5'e de seçilen oyuncudan bahsediyoruz, Hayes Davis'ten. Bu noktada ben yine Panathinaikos maçında işler iyi gitmezse yine bir şapkadan tavşan çıkarma durumu olabilir. İşler iyi gitmezseden kastım ne? Jonathan Motley'nin kötü oyunu. Jonathan Motley'nin faul sıkıntısına girmesi. Şimdi Leicester karşısında neler yapabilir Jonathan Motley? Bize neler vaat edebilir, bunu merak ediyorum.
Şunu söyleyeceğim o zaman, senin anlattıklarından yola çıkarak işin atletizm kısmında biraz geri planda kalabiliriz ama işin taktik ya da savunma stratejileri konusunda özellikle Monaco serisinde kısaların göstermiş olduğu reaksiyonlardan yola çıkarak ön plana çıkartabileceğimiz şey Fenerbahçe'nin savunması olur. Yani Fenerbahçe kısa savunmasında iyi, Fenerbahçe savunmada aslında genel hatlarıyla iyi ama işin atletizm kısmında biraz zayıf bir takım gibi gözüküyor diyebilir miyiz Panathinaikos karşısında?
Yani hemen hemen diyebiliriz ama şimdi savunma dedin. Şu noktada biraz daha yine aydınlandım. Benim de yine medya günde katıldığımda Calathes sorularımdan bir tanesi. Tamam, attığın üçlükler var ama işin savunma kısmında da 5 maç boyunca Mike James savunman konuşuldu. Bunu da atlamamak lazım ve gözüne kestirdiğim bir oyuncu var mı Panathinaikos dedim. Daha konuşmadık ama muhtemelen Sloukas ya da Kendrick Nunn olur dedi. Ben Kendrick Nunn diye bekliyorum. Biraz daha Kendrick Nunn savunmasında Calathes'i görürüz diye düşünüyorum.
Son maçta Kendrick Nunn'un da yaptıkları düşünüldüğünde
Evet. Son 3 maç hatta. Son 3 maçta 25 plus üzerinde oynadı yani sayı. <laughs> Ve geldi Giannakopoulos'la direkt seriyi geçtikten sonra Final Four'a kaldıktan sonra imzalayacaksın bu sözleşmeyi biliyorsun. Ofisinde. Kendrick Nunn bence bambaşka bir oyuncu. İşler kötü gittiğinde, ters gittiğinde bir üçlükte, el üstünden bir üçlükte işi bambaşka noktalara getirebilen bir oyuncu.
Valla seriyle ilgili anahtar nokta şu olacak bence. Şimdi hani Nick Calathes'in şutu hep tartışıldı ama serinin genelinde galiba toplamda 3 sayı çizgisi gerisinden 30'a yakın şut kullandı. Yanlış hatırlamıyorsam ya 7 ya 8 isabet var.
Hı hı.
Son maçta kullandığı üçlük ve maçın gidişatı düşünüldüğünde Fenerbahçe'de krizi çözen oyuncu sayısı ya da elin titreyeceği noktalarda eli titremeyen oyuncu sayısı çok fazla. Bu Fenerbahçe'nin bu eşleşmedeki avantajı olur ama az önce senin çizdiğin noktada da senin çizdiğin hikayede ya da senaryoda da işte Kostas Sloukas ve Kendrick Nunn'ın skor üretimi, hücumdaki o top paylaşım biçiminin önüne geçebilecek bir ekstra savunmacıya daha ihtiyacı var Fenerbahçe Beko'nun yorumunu bana yaptırttı şu an mesela.
Biraz şut savunmasına dikkat etmemiz lazım keza. Çünkü her ne kadar sezonda beklentilerin altında kalsa da Hernan Gomez yine bu şutları çıkarabilen oyuncu. Mitoğlu keza yine tepeden işler sıkıştığında o şutları çıkarabilen bir oyuncu. Bizim dönelim biraz hücum aksiyonlarımıza. Marko Guduric, yani Saras'la beraber Marko Guduric'in de sanki o altından kalkamayacağı sorumluluklar vardı ya. O altından kalkamayacağı sorumlulukları daha az yapıyor. Bir görev paylaşımı oturtturmuş gibi Guduric'e Saras.
Ama sana bir soru, tamam hiç itirazım yok. Tek bir sorum olacak sana. Marko Guduric'e oyun sıkıştığında güvenir misin, güvenmez misin? Bu sezon geneli içinde sorun bu.
Ya şöyle bir geçmiş performansını da yine göz önüne aldığımda Marko Guduric o topu ben kullanayım der muhakkak Saras Jasikevicius'a ve Saras da o topu ona kullandırır diye bir düşüncem var.
Bana yine kara geceler.
Şöyle Wilbekin'in de altından kalkamadığı sorumluluklar olmuştu, hatırlıyorsun 4.
<laughs> Dördüncü maç.
maçta senin gittiğin maçta. Yani oraya da bir sen mesela anlatırsan iyi olur. Hani top Guduric'i beklerken Wilbekin hareketlenmiş.
Ya şöyle bir şey var.
Ya burada görev paylaşımı çok önemli.
Fenerbahçe'de hepimizin de tam çözümleyemediği bir nokta var. Herkesin görev paylaşımı normal oyun akışında belli ama oyunun kriz anlarında topu kimin kullanacağı konusunda bence Saras'ın oyuncu grubunun da bir hani izzeti ikramı var birbirine.
Hı hı.
Yani orada Scottie Wilbekin de kullanabilir, Guduric de kullanabilir. Oyunda o sırada Sestina varsa Sestina bile kullanabilir. Herkesin hani sorumluluk almaktan kaçma değil. Yok, hepimiz çok kaliteli oyuncularız. Hepimiz kullanabiliriz bu topu diye herkesin birbirine oyunu bıraktığı zaman zaman noktalar oluyor. Fakat Fenerbahçe Beko'nun bence asıl problemi zaten sezon başından beri seninle de kendi özel sohbetlerimizde konuştuğumuz, senin programlarda konuştuğun konu uzun rotasyonu.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin var olan uzun rotasyonunun şu an Final Four'a giden takımlar içerisinde en yetersiz uzun rotasyonu olduğunu düşünüyorum.
Bir de faul problemine girdiğini düşünürsek Motley üzerinde, yani hakemler de keza yine biliyorsun çok etki ediyor ister istemez.
Bir de faul problemine girdiğini düşünürsek.
Yani faul olmadık pozisyona bile faul çalabiliyorlar arkadaşlar. Bu noktada hani son iki maçta Papagiannis'in gayretini gördük. Sertaç'ın biraz daha mental durumda çok geride kaldığını, biraz daha hani bu sezon bana bir özgüvensiz Sertaç imajı da verdiğini söylersek yine aslında şapkadan tavşan çıkaracak bir Saras Jasikevicius 5 numarada da Nigel Davis'ler Sestinalar'da görebiliriz maç içerisinde.
Ama bak ya şöyle bir şey var. Bak tam gönderilirken ensesinden tutulup Ya sen hiçbir yere gitmiyorsun denilen bir Nick Calathes var ve şu an takımın gerçekten vazgeçilmezi. Biliyorsun Nick Calathes'le Saras'ın Barcelona döneminde geçimsizliği arşa ulaşmıştı.
Evet.
Aynı şekilde Sertaç'la da problemi vardı ama o oyuncu grubu Derya Yenlier'e gidip, daha doğrusu Derya Yenlier oyuncu grubuyla ya biz Saras'ı getiriyoruz ne düşünüyorsunuz denildiğinde özellikle Nick Calathes getirin fark yaratır cümlesini kurmuş bir isim. Şimdi oyuncu grubunun bazılarıyla problem yaşamasına rağmen şu an bu kadar iyi kimya yakalamış bir organizasyonun içerisinde ve asıl problemi yaşayan oyuncu muazzam performans veriyorken Sertaç'ın burada bize bir şeyler verememesi benim hayal kırıklığım. Sanki basketbol Sertaç'ı değil de Sertaç basketbolu terk etmiş gibi bir durum var.
Evet.
Sen Fenerbahçe'den ümitlisin. Ben biraz daha Ergin Ataman'ın elindeki kadronun atletizmine güvenerek dengede kalır maç diyorum.
Son top diyorum.
Diğer seri için ne söylersin? Yani Real Madrid'in performans düşüşü sezon başındaki yorumumu bana yutturdu.
Evet. Yani şöyle, sezona iyi başlayan, dolu dolu geçiren bir Real Madrid ama sezon sonuna doğru biraz daha hani liderliğini de vermiş olduğu o rahatlıkla beraber hani motivasyon düşüklüğü söz konusu aldı ama buraları da çok iyi oynamayı bilen bir Real Madrid takımı. Ama geçtiğimiz sezonun, geçen sezonun da yine motivasyonuyla Real Madrid karşısına çıkacak bir Olympiakos takımından bahsediyoruz. Yine Shaq McKissick yine belirleyici oyunculardan bir tanesi olacaktır. Onun enerjisiyle beraber var olan bir takım imajı da veriyor bana Olympiakos. Ama buraları oynamayı bilen çok da tecrübeli oyuncular var Real Madrid'de.
Ya şöyle onlar hatta işte McKissick şey dedi ya, biraz daha gerçekçi yaklaşıyoruz olaya, oyundan keyif alacağız gibi dün bir cümlesi vardı. Şöyle söyleyeyim, iki seriyi teraziye koyduğum zaman basketbol olarak kesinlikle Pana Fener maçı daha tatmin edecek ve nedense bu Final Four'da Pana Fenerbahçe serisinin galibi şampiyon olacakmış gibi geliyor. Sezon başında ne kadar Real Madrid diyorsam şimdi de Fener Pana serisinin kazananı şampiyon olacakmış diyorum.
Bana da öyle geliyor, evet. Dilerim Fenerbahçe temsilcimiz bu şampiyonluğu göğüsler. İkinci kez.
2016'dan alacağımız bir rövanş var.
Aynen öyle. <laughs> Evet, aynen.
Hem hakemlerden hem EuroLeague organizasyonundan hem Berlin'den alacağımız var.
Hem Berlin'den. <laughs>
O yüzden ben de senin aynı noktadayım. 2024 Fenerbahçe'nin yılı olmalı.
Real Madrid Fenerbahçe finali diyorum.
Ya gönlümden Real Madrid
Mantığım.
Olympiakos finali geçiyor. Mantığım bu tarafta Fenerbahçe Olympiakos'tan tercih yapamıyorum. Diğer tarafta Fenerbahçe Pana'dan tercih yapamıyorum. Diğer taraftan Real Madrid gelir diyorum.
<laughs> Peki bakalım, göreceğiz.
Daha buradayız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.